Merhaba sevgili yatırımcılar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu bankacılık sektörü olacak. Aslında hem borsamız adına hem yatırımcılar adına çok kritik bir sektör. Ve son dönemde yaptığı hareketlerle birlikte de çok fazla soru işareti oluşturmaya başladı. İşte birçok küçük yatırımcıda bir korku başladı. Bana da zaten bunlar yansıyor bir şekilde bültenden veya sosyal medyadan. İşte bankacılık sektörü zor durumda mı, kötü mü veya eski fiyatlarına geri mi dönecek tarzında sorular var. İşte ben de bunları en doğru adresten almanız ve bunları bilgi edinmeniz adına bu videoyu yapmaya karar verdim. Sizler de umarım bu videoyu beğenirsiniz. Yorumlarda da kendi fikirlerinizi yine paylaşırsınız. Bunlar çok önemli çünkü tek tek okuyorum arkadaşlar. Aynı zamanda kanalımızı takip edin ve tabii ki çevrenizde de paylaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle burada Garanti Bankası, Akbank, Halk Bankası, İş Bankası ve Vakıflar Bankası ile başlayacağım. Bu videolarda daha doğrusu seçtiğim hisse senetlerinin dışında kalan bankalar işte primlenmeyecek, bunlar kötüdür, bu sadece bu 5 tanesi çok kritik diye bir şey yok arkadaşlar. Burada ben 10 tane bankaya bakmaya kalktığım anda kimse izlemez bu videoyu. O yüzden hem sizleri sıkmayayım hem başlıca bilgilerimi paylaşayım tarzında bu videoyu yapmaya karar verdim ve bu hisse senetlerini seçtim. Şimdi öncelikle bankacılıkla ilgili çok fazla soru işareti var. İşte ki bazıları diyor ki yine bankalar çok fiyatlandı, çok pahalı ki bakıyorum böyle hani neredeyse kahvehanelerde bile bankacılık sektörü şunu yapmış, böyle işte spekülasyon yapmışlar, şunu yapmışlar, bir daha bankalara girilmez, güven kaybetti, şu oldu bu oldu diye yorum yapan insanlar var ve bunlar gerçekten kahvehane ağzına dönmüş durumda. Tabii ki biz bu ağızdan bir çıkartalım bu durumu. Borsada ben bunu her zaman söylüyorum. Bir şey fiyatlanırken pozitif yönlü de negatif yönlü de aşırılar. Yani biz neden RSI'yi sürekli kontrol ediyoruz? Bir şeyi aşırı fiyatlar. Her zaman borsa. Örnek veriyorum, Garanti Bankası. İşte 10 lira olması gerekiyorsa 15 liraya götürürler. Sonra 10 lirayı düşürürler. İşte örnek veriyorum, 10 liraya düşmesi gerekiyorsa 15 liradan önce 7 liraya düşürürler. Sonra oradan 10 liraya çeker ve orada akümüle ederler. Bu genel itibariyle borsa aşırı fiyatlar. Bir şeyi en son mesela iş gayrimenkul biliyorsunuz. Burada 4 günde 5 günde %40'ları yakaladığımız bir karlılığımız var iş gayrimenkulde. Sebebi ne? İşte bahsettiğim aşırılıklar. Yani yukarı giderken de aşırılaşmış bir firmaydı. RSI'yi 16'ya 14'e geldiğinde de aşırılaşmış bir firmaydı. Ve biz bu RSI tepkisini kovaladık ve sabrımızla beraber %40'lık bir kar elde ettik, değil mi? İşte bizde bahsettiğim olay bu. Borsa aşırı fiyatlar. Şimdi burada Garanti Bankası da, Akbank da, Halk Bankası da bunların hepsi bir aşırı fiyatlama içerisine girdiler ve orada da sizleri uyardım.
Dedim ki arkadaşlar bu saatten sonra bu şirketler pimi çekilmiş bombadır. Giriş kesinlikle benim tarafımdan onaylanmaz. Bunu net bir şekilde söylüyorum ama isteyen rızkını kovalasın. Ve neticelenen durum da ortada. Ve bununla da işte piyasada bir ton haber meydana geldi. Şimdi Ak Garanti Bankası ile bir başlayalım. Arkadaşlar burada düşüşte gap bırakarak düşmüştük ve örnek veriyorum 18 bantlarına geldiği zaman da zaten ben sizlere burada 100 günlük ortalamaya geldik ve buradan tepki kovalayabiliriz dedim. 20-26 direncinde değerlendirdik. Tekrar desteğe geldi. İkili dip formasyonu hedefi verdim. İlk gap bölgesi olarak 22-10. Ardından oranın biraz üstüne atsak da tepki aldık ve kulp yaptık. Bakın burada hem ikili dip gerçekleşti hem çanağın kulbunu taktık. Kulpla beraber hem süper trende hem de diğer ikinci gapa yürüdük ve formasyonumuzu gerçekleştirdik. Burada ciddi bir oran. Bu çok basit geliyor anlatırken ama burada bahsettiğimiz oran %30 arkadaşlar. Ardından bunun üzerine kırıp yatayında kalamayan ve tekrardan düzeltme yiyen bir Garanti Bankası ile karşı karşıyayız. Peki bu şirket battı mı? Yani battı mı? Genel itibariyle söylüyorum. Çünkü hemen böyle hocam bunun işi bitti mi tarzında sorular geliyor. Ben de o ağızdan cevap veriyorum. Bu şirketin şu an itibariyle battığı mattığı yok arkadaşlar. Size birincisi şunu söyleyeceğim. Garanti Bankası'nın bilançosu açıklandı. Ve Garanti Bankası'nın şu an itibariyle bilançosunun çok detayına girersem 5 şirket uzar. Şunu göstereceğim sadece. 9 aylık konsolide net karı geçen döneme göre bakın 9.4 milyardan 38.5 milyara çıkmış durumda. Yani ben geçen sene bunlara baktığımda 9 milyar kar açıkladığımda vay be ne karlılık diyordum. Şimdi 38 milyarları konuşuyoruz. Belki yarın 50 milyarları konuşacağız. Yani karlılığı artan bir şirketten bahsediyorum. Bu demek ki, bu ne demek daha doğrusu? Garanti Bankası şimdi hani kafalarda şüpheler var ya hocam tekrar 14 liralara mı düşecek? Yani başladığı noktaya geri mi gelecek? Hayır. Nasıl gelsin? Yani buraya gelmesi için bu şirketin artık sahibi diyecek ki ya ben bu dünyalığımı kazandım. Ahiretliğimi de kazanayım. Halka bedava lot dağıtayım demesi gibi bir şey. Niye bunu söylüyorum? Bunu öyle boşuna söylemiyorum. Çünkü şirketimizin şu an itibariyle cari oranları 0.75. Arkadaşlar defter değerinin piyasada altında işlem görüyor bu şirket. %25 ve öz sermayesi 131 milyar. Şirketin kasasında 131 milyarlık örnek veriyorum değer var. Ama ben piyasada 98 milyar lira değer görüyorum. Böyle saçmalık olabilir mi? Ya şöyle düşünün. Bakın çok kolay bir örnek veriyorum. Senin evin piyasada yani aynı apartmanda diğer insanlar 131 milyar lirayı satıyor senin daireni, aynı daireyi. Sen diyorsun ki ben piyasayı 98 milyara satıyorum. Yani bunun gibi bir şey yani. Ve 2 yıllık karına satılan bir Garanti Bankası. Çok komik. Gerçekten komik oranlar, ucuz oranlar ve bu karlılıkların yansımasıyla birlikte primlerin devam edebileceği oranlar. Şimdi evet teknik temel durum güzel. Eyvallah, temel analizimizi yaptık. Teknik durumu biraz inceleyelim. Birincisi Bankacılık sektörü yükselen trendinin kritik destek bandına ve buradan tepki aldığı takdirde müthiş bir senaryo bizi bekliyor. Bakın 23, 20, 23, 25, 23, 24 kademeleri şu an için bizim kısa vadeli kritik destek bandımız. İlk etapta pazartesi günü olması gereken senaryolardan bir tanesi. Burada altına sarksa dahi üstünde kapanış, yani doji yapacağız. Burada en kötü doji kapatmam lazım ve bu doji kapanışımla birlikte yukarı yönlü prim başladığı takdirde bizim yeni kanalımız, yeni trendimiz farklı noktalara gelir arkadaşlar. Bakın çok basit gibi geliyor ama öncelikle 28 ardından 30 bantlarını Garanti Bankası hedefleyebilir. Bunun öncesi nedir? Önceliği 23-20'nin altına vermemiş olmak. Bunun altına verdik. Her şey bitti mi? Hayır. Hala yükselen kanaldayım. Yani yükselen trendim devam ediyor. 22,5'larım var. Çok kötü senaryodan bahsediyorum. Ama artık o senaryoya vakit kalmadı çok. Yani bankacılık sektörü adına en azından kalmadı. Artık BIST 100'üm de desteklere doğru çekildi. BIST 30'um da geldi. Biraz daha düşebilirler. Ama belki bunu başka şirketleri, çok fiyatlamış şirketlerle yapacaklar. Ama Garanti Bankası, bankacılık sektörü de anlık değilse dahi bunun üzerine kalmaları gerekiyor. Geliyorum Akbank'a. Arkadaşlar Akbank'la ilgili de aynı senaryo vardı. Ve ben burada biliyorsunuz şu oku çok önceden çizdim. Tabii şimdi arkadaşlar yeni izleyenler anlamaz. Burada daha dip hareketlerde, ikili dip yaptığı dönemlerde ok olarak burayı hedef göstermiştim. 15'leri, 15.02'leri ve buralara geldik. Çok şükür üstüne de kırdık. Şimdi burası bizim desteğimizdi. Altına kırdık. Teknik durumdan önce yine Akbank'ın da bilançosu geldi. Hemen onu da inceliyoruz. Gördüğünüz gibi Akbank'ın da bilançosu garantiden bile bir tık daha iyi. Yani garantiyle hemen hemen aynı karlılığa sahip şu an 38.2 milyar. Ama geçen dönemde daha arttırmış. Yani 9 milyar da onunki. Bunun 7 milyar. Yani bir önceki dönem 7.3 milyarken bu dönem 38.2 milyar liralık bir karlılık açıkladı Akbank. Ve şu an itibariyle arkadaşlar bunun da patronu ben delirdim demediği takdirde buraların altına, yani o bahsettikleri, başladıkları noktalara geri gelme şansları çok çok zor arkadaşlar. Yani 0.60 bunun cari oranları daha da güzel Akbank'ın şu an. Defter değerinin neredeyse yarısı fiyatında 126 milyar öz sermaye, 76 milyar defter piyasa değeri var bu şirketin. Yani 1.7 yıllık karına satılan bir şirketten bahsediyorum. Bunlar çok basit gibi geliyor ama çok kritik notlar arkadaşlar. Yani senin burada yok harekete 8 liradan başladı, tekrar aynı yere gelecek, niye spekülasyon yaptı? Ya bu şirketin 8 liraya buradan düşmesi ne demek biliyor musunuz? Defter değerinin 3'te 1'i fiyatlanıyor olması lazım. O da Akbank'ın anca işte Büyük sansasyonel şeyler çıkacak da anca öyle de piyasada değer kaybedecek şirket. Onun haricinde gelelim teknik duruma. Aynı Garanti Bankası gibi bir miktar daha çekilme hakkı var mı? Var. 14.34'üm var. 13.78'im sıralı destek bankları. Ben buraları çekilmesinde Akbank'ı kötü bir banka olduğu olarak veya kötü bir şirket olarak mı? Hayır. Tam aksine burada 15.02 altında stoplamakta fayda vardı. Bunun altında stoplayanlar da tekrar alımı nerede yapabilir? 14.34'te, 13.78'de veyahut en kötü senaryoda 13.10'larda falan. Buralarda alım yapmak, bakın 13.10 dedi mi ben böyle mutluluktan beklerim. Niye beklerim? Çünkü bu şirketin burası artık hem finansal oranları bana arkadan güç kuvvet verdiği için daha da ucuzladığını gördüğüm için iştahlanıyorum. Vermez, belki verir. Çok kötü endeks ama beklentim vermemesi yönünde. Burada da 14.34'ü ve 13.78'i test edeceğim ve burada da yükselen kanal içerisinde hareketlilik arkadaşlar tekrardan 16 liralara veya burada yukarı yönlü hareketlerde 19 liralara kadar bile hareketlilik pozitif yönlü devam edebilir. Geliyorum Halk Bankası'na. Şimdi Halk Bankası da aynı senaryo. Müthiş senaryolar ama yemeyiz. Evet, başardılar. 5 gündür 6 gündür baskılıyorlar. Birçok insan şu an döküldü. Küçük yatırımcı kaçıyor. Yukarı yönlü giden Sasa'ya atlama çabalarındalar veya başka bir yere atlama çabalarındalar. Yani 3-5 çorbam kaynar mı derdinde adam ve bunları kovalıyor. Eyvallah, saygım sonsuz. Ama ben bunu yemem ve bunu anlatmakla mükellefim. Bu benim iyi niyetim. Ben Halk Bankası'nın bilançosu henüz gelmeden, ki muhtemelen güzel bir karlılık gelecek ve öz sermayesi artmaya devam edecek bu şirketin de ve bırakın onu, oraya geçiyorum. Hala hazırda zaten 0.60 PDD oranı var. Yani neredeyse şu haliyle Halk Bankası defter değerinin yarısı fiyatlanıyor. Yani ben daha gelecek belki mesela diğerlerinin yarısı kadar bile, yani 15-20 milyar lira bile gelse, bak 20 milyar lira geldiği anda tam %50 PDD oranına sahip olacak bu şirket. FK'ya bakıyorum. Tamam, eyvallah, karlılık biraz düşükmüş. Karlılık 20 milyar geldiği takdirde FK'm da düşecek. Ne olacak? Halkbank 5 liraya. Bir dakika diyeceksin. Sana bu yorum yapan insana öncelikle bir dakika. Tamam. Çok kötü senaryo olur. Bankacılıkla ilgili büyük problemler yaşanır. O ayrı bir şey. Ama şu an itibariyle öyle bir durum yok. Şu an benim 8.19 desteğim çok kıymetli. Bak çok kıymetli. Kısa vade açısından diğer şirketler gibi yakında desteğim var. 2. RSI desteğim var. Peki bu tepkiler geldiğinde Halkbank ne olacak? Arkadaşlar kısada hedefim 9.90'dır. Tepki aldığı anda beklentim 9.90'dır. Ve burada Beklenti %20'lik bir potansiyelden bahsediyorum. Alın hatta size, tamam mı? Bunu da yapayım. Ben bunları çok seviyorum. Çünkü gelecekte gerçekleştiğinde de bunları açıp bakıyoruz tekrardan. Üzerinden geçiyoruz. Benim beklentim bu desteklerin çalışması ve bak bırak hiç önemli değil. İsterse çok daha kötü de endeks daha baskı yesin. 8.19'da kırılsın. 7.94'e 7.93'e insin. Ben bu oku yine de burada tutuyorum. Benim beklentim buradaki gap'i alması. Ben bunu bekliyorum. Bu kadar basit. Ben bunun da arkasındayım. Halkbank'taki durumum bu. Peki İş Bankası'nda durumum ne? Şimdi İş Bankası baktığımda bu Halkbank, Akbank, Garanti Bankası bu desteği kırmamışken İş Bankası bu desteği kırdı. Ve insanlarda da şöyle bir sorun var. Hocam İş Bankası ile ilgili ben stop yapmadım, yapmalı mıydım? Güzel soru. Şimdi öncelikle İş Bankası'nda cari oranlarına bakalım. Öz sermayemiz 124 milyar lira, piyasa değerimiz de 90 milyar. Yani PDD oranımız 0.73, FK'mız da 2.79. Benim için çok makul, gayet uygun, gayet harekete müsait bir orandır bunlar. Bankacılık genel oranları zaten ucuz kalmış bankacılık sektörü. Bu her zaman söylediğim bir şeydi. Bu şirketin de şu an itibariyle 4 liraya düşmesi demek, İş Bankası'nın demesi lazım ki ben halkın bankasıyım, bütün hisselerimi dağıtıyorum gibi bir şey. Yani hemen hemen ona yakın bir şey. Şu an itibariyle evet istemezdim ki 9.13'ün altına sarkmış olalım. Sarktık. Bir alt destek var mıdır? Evet var. Şu an itibariyle var. 8.76'm var. Altta çok daha kötü veya hani daha olumsuz senaryolar için bekleyen 8.52 ana desteğim var ve burası güçlü bir destek bandı. Yani 8.76'nın ara destekten kırılması evet 8.76'nın kırılması 8.52 potansiyelini arttırır ama burası benim için zaten yeterli bir destek. Tepki almasını umuyorum. Peki buradaki tepkiler bizi nereye getirebilir? Arkadaşlar İş Bankası ile ilgili de yani söylenebilecek senaryolardan buradan alacağımız tepkiyle birlikte İş Bankası ile ilgili 11.30 seviyelerinde hedef veriyorum. Bakın bunlar benim kendi NK yatırım diye bir aramızda muhabbet var ya, NK yatırım menkulün hedefleridir. Ben kendimce veriyorum bunları. Kimseye de değerlendirmek zorunda da değilsiniz. Sonuç olarak hani kendi nezdimce kendi notlarımdır bunlar. Ama ben kendi nezdimde bunları yorumluyorum. İnşallah da beklendiği takdirde bu seviyelerin geleceğini de düşünüyorum. Bundan öncekiler nasıl geldiyse inşallah bu da gelir. Vakıflar Bankası son olarak geliyoruz. Bakın şimdi Vakıflar Bankası da aynı RSI desteğinde ağırlıklı ortalama desteğine geliyor vesaire. Süreç pozitif yönlü devam ediyor. Gelelim Vakıflar Bankası'nın cari oranına. Biraz da onu değerlendirelim. Evet, Vakıflar Bankası'nın da cari oranlarına baktığımızda 20 milyar liralık öz sermaye, 60 milyar liralık piyasa değeri ve 0.76 oranımız var. Bu da gayet 125 altta fiyatlanan bir şirket. Defter değerinin altında. FK'ya baktığımda bakın konvansiyonel bankalara göre kamu bankalarında bir miktar karlılık az. Yani bu zaten normaldir. Çünkü piyasayı fonluyorlar. Devletten dolayı işte devletin yönlendirmeleriyle birlikte piyasayı fonladıkları için örnek veriyorum Akbank'a git zaten bugün örnek veriyorum yani bunlar atma. 2.20'den kredi kullanıyorsan Vakıflar Bankası'ndakinde 1.69'dan kullanıyorsun. Yani bu adamların ister istemez karlılığı az ki buna rağmen 4 yıllık karına satılan bir bankadan bahsediyoruz. Vakıflar Bankası adına ve bu sene daha doğrusu bu dönem gelebilecek karlılıklarla inşallah bunlar daha da iyi olacaktır. Bu oranlar daha da ucuzlayacaktır. Geliyorum şimdi Vakıflar Bankası ve hedefime. Şimdi 8.30 bandında desteğim var. Bu desteği çok kıymetli buluyorum. Bu destek sarktığı takdirde 7.76'ları sarkar. Ama onun haricinde 8.30 ara desteğim, aynı zamanda RSI desteğim çalışırsa burada tabii ki bunlar hemen böyle tavan gibi gitmek zorunda değil arkadaşlar. Ama kademe kademe gitmek kaydıyla bu tahtayla ilgili beklentim de şu an itibariyle paylaştığım 11.5 bandıdır. Vakıflar Bankası'nın da burada gitmesi bu şirketin aman eyvah buralar çok pahalılık bir durum olmadığına dair yorumlardır benim adıma. Bunu da söylemiş olayım. Evet, şimdi genel durumu anlattım. Biraz da kısa özete geçmek istiyorum. Kafasında sorular oluşan insanlar adına. 1. Bankacılık sektörü pahalı mı? Hayır. Bu seviyeler evet primlendi. Eyvallah, kabul ediyoruz. 4 liralardan 3 liralardan buralara gelmiş bankalar bunlar. Eyvallah, 3 katına gitmiş gibi görünüyor Vakıflar Bankası. Finansal oranlara bakıyorum. 3 katına giden şirket hala defter değerinin altında fiyatlanıyor. Pahalı mıdır? Hayır. Buralarda akümüle olduğu takdirde, buralarda oturduğu takdirde şirketin destekler onayladığı takdirde de bıraktığı büyük şirketler olduğu için gaplerden bir tanesi 11,5. Bu kademeye doğru hareketi bekliyorum. Bilançolar iyi geliyor. Bu gelen bilançolarla birlikte fiyatlar düşüyor. Bu neden arkadaşlar? Tabii ki KY'ye yedirmeyecekler. Küçük yatırımcıya yedirmemek için. Niye? Küçük yatırımcı karı gördüğü anda bir yere girer. Aha, Akbank 38 milyar lira kar açıklamış, dalayım buraya. Sana malı yıktılar. Sen sonra bakacaksın, diyeceksin ki ya Akbank senin gibi bank olmaz olsun. Alttan geri al, senin öyle bir şeyin stoplayayım, alttan toplayayım tepki, öyle bir şeyin yok ki, teknik durumun yok. Yani derinlik takas takibin yok. Ne yapıyorsun? Bekliyorsun böyle. Stop yok. Zararına mal satamıyorsun. Tamam 14.34'e veriyor. Satmıyor musun diyor sana. Ey küçük yatırımcı, satmıyor musun? Eyvallah, benim vaktim var, param da var diyor. Basıyor 13.78. Satmıyor musun? 2 gün şurada yatayda götürüyor. Sıkılıyorsun. Sıkılıyorsun, sıkılıyorsun. Oradan bir tane şirket kafa kaldırıyor. Hemen ben zararımı şuradan çıkartır mıyım diyorsun. Psikolojik olarak insanlar oraya bir zıplıyor. Ondan sonra oh diyor tahtacı diyor. Sattığım 15.02'den sattığım malı 13.78'den yerine koydum diyor. Haydi bismillah diyor ve başlıyor operasyona. Mevzular bu kadar basit gibi geliyor ama değil.
Bunlar için dirsek çürütmek lazım. Evet dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi fikirlerinizi sizler de yorumlarda, taleplerinizi yorumlarda belirtin. Kanalı takip edin. Bu aile zaten büyümeye devam ediyor. Gümbür gümbür hem de. Son bir haftada 1000 kişiden fazla kişi şu an kanalımıza tekrar abone oldular. Yine business ailesine katılan dostlarımıza tekrardan hoş geldiniz diyorum. Umarım her şey gönlümüzce olacak ve güzel kazançlar elde edeceğiz. Görüşmek üzere.